Selamun aleyküm sayın Çatpat T V izleyicileri. Geze'nin yeni konusu için hayırlı olsun diyerek hemen başlıyorum. <laughs> Yine yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ama birazcık telaşlıyım. Bu aralar çok zararlı oyunlar çıkmaya başlamış. Etrafımdaki arkadaşlarımdan duydum ve çok üzüldüm. Keşke o zararlı oyunları oynayanlar da Çatpat T V'yi izleyebilselerdi. Çünkü izlediklerinde hangi oyunları oynayıp hangilerini oynamamaları gerektiğini bilirlerdi. Bu arada merak etmeyin, ben size artık oyun oynamak yasak demeyeceğim. <laughs> E yani oyunlar yaşamımızın önemli bir parçası ve eğlenirken öğrenmenin harika bir yolu. Ancak bazı oyunlar düşüncelerimize ve bedenimize zarar verebilir. Bu konuyla alakalı çok zararlı bir oyun çıkmış arkadaşlar. Ondan uzak durmamız gerektiği için bilgilendirme yapmak istedim. Evet arkadaşlar. Çünkü birçok anne ve babayı üzen ve tedirgin eden bu oyun eli acıtan para oyunu. Böyle oyunlar bedene zarar verdiği ve zararlı olan şeyleri zihinde normalleştirdiği için kesinlikle uzak durulması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şiddeti normalleştiriyor ve eğlenceli bir şey gibi gösteriyor. Oysa insanların zihin dünyasında kötü alışkanlıklara sebep olan oyunlar iyi insan olmayı da engeller. Böyle oyunlardan uzak durmamız sağlıklı ve mutlu bir çocukluk geçirmemize ve çok iyi bir insan olmamıza yardımcı olur. <laughs> Ve bunların yanında zihni bozan oyunlar da bağımlılık yapıcı özelliklere sahiptir. Örneğin uzun süreli tablet ve bilgisayar oyunları oynamak zihinsel ve fiziksel sağlığa çok zarar verir. Hareketsiz bir yaşam tarzı oluşturur ve göz sağlığımızı etkiler. Okul ve diğer önemli görevlerimizi de ihmal etmemize neden olur. Evet arkadaşlar, zararlı oyunlardan uzak durup bulmacalar, yapboz, Lego, rol yapma oyunu, resim, boyama, harf ve sayı oyunları gibi eğlenceli oyunlar oynayabiliriz. Ancak dengeli bir şekilde yapmalıyız. Oyunlar hakkında ailemizin uyarılarını da dikkate almalıyız. İzin verdikleri oyunlara ve koydukları sınırlı sürelere göre hareket etmeliyiz. Bunların yanında oyun oynamakla birlikte faydalı şeylere odaklanmak biz çocuklar için çok daha güzel olacaktır. Yani bize hediye edilen ve güzelliklerle dolu olan bu dünyada sevdiklerimizle zaman geçirmek, yeni şeyler öğrenmek, spor yapmak ve dışarıda oynamak da çok eğlencelidir. Bu nedenle bilinçli bir şekilde oyunlarımızı seçip dengeli bir yaşam sürmeye çalışmak en doğrusu. Bence bu konu anlaşılmıştır. O zaman haftaya yepyeni bir konu için ben gittim. Görüşürüz. <laughs> <laughs>